Bir taraftan da kurumumuza yeni almış olduğumuz makinalarla çok daha sağlıklı, çok daha teknolojik hizmetleri ilimize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Törenimize geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hakikaten son yıllarda, son on yıl içerisinde Giresun İl Özel İdaresi olarak kurumumuza aldığımız araçlarla makine parkımız çok ciddi anlamda güçlenmiş oldu. Bugün sizlerin de bildiği gibi Karadeniz'in ikinci büyük asfalt plantinin bizde olması, ilave olarak diğer araçlarımızla birlikte çok güçlü bir makine parkımıza sahibiz ve bu yeni makinalarımızla hem merkezde ve hem ilçelerimizde çok daha sağlıklı, çok daha kaliteli hizmetleri milletimize sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Benim adıma da çok e, mutluluk verici bir olay. Giderken e, iyi şeyler, iyi eserler bırakarak gitmek ayrıca güzel bir şey. Ben başta grup başkan vekilimize, milletvekillerimize, sayın valimize e, desteklerinden dolayı kaynak aktarımı noktasında bizlere e, gereken bütün desteği verdiğinden dolayı başta grup başkan vekilim ve milletvekillerimize teşekkür ediyorum. İlimiz adına hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Söze gerek yok Sayın Valim. Yani e, gerçekten çünkü hizmet hizmet bunlarla yapılıyor. E, biz de bu noktada en güzel şekilde inşallah hizmetlerin Giresun'a getirilmesi noktasında gereken araç gerecin bugün teslim törenini yapıyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.
İlimize hayırlı olsun. Amin.
Güzel hizmetler inşallah.
Ya Allah Bismillah deyip teslim alalım.
Hayırlı olsun. Evet, buyurun. Bir tanesini bilelim.
Gelin hakikaten ben de şey yapıyorum.
Yok, yok.
Beş
Ben şantiyede kullandım ya.